Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sütunları formüle özelliğini göstereceğiz. Excel'in formülleme olayı olduğu için ve Kamupratik Excel tabanlı çalıştığı için siz kendiniz formül yazabiliyorsunuz. Örneğin şöyle bir şey yapabiliyorum. Ben her veri girişi yaptığımda tapu cinsini fiili cinsi aynı olmasını istiyorum. Fiili cinse girip eşittir bir formül yazıyorum. Mesela on beş nolu parsele gireyim. Fiili cins eşittir tapu cinsi diyorum her zaman. Ve bunu kopyalıyorum. Hepsini yapıştırıyorum. Eğer bu işlemi yaparsam ben buraya tarla girdiğim zaman fiili cinsi otomatik tarla olacak. Ya da ben dedim ki parsel tipine eşittir. Hani böyle bir şey yapabiliyorum. Eşittir. Eğer ada numarası varsa parsel tipim benim mücavir içi olsun diye bir işlem yaptırabiliyorum. Bunu da kopyalıyorum. Şu şekilde. Her veri girişimde bunlar otomatik olarak atanacak. Bağ, K, E vesaire. <clears throat> Bu şekilde formülü kendiniz yazabiliyorsunuz. Bunu hepsi için yapabiliyoruz. Fakat Kamupratik sürekli bahsettiğimiz bir şey var. Kullanıcının yapabileceği, yani kullanıcıya bir şey bırakmadı. Çünkü yap, şu anda yapılan bin iki yüz bin üç yüz kilometrelik bir iş var. Bu kamu pratikle uygulanan bir iş. Ve ciddi işler yani bunlar. Sıkıntılı işler. Bunlar da uygulandı ve şu anda kırk beş kişi tarafından denetlendi, uygulandı. Ortaya kullanıcının istekleri alındı. Onların hepsi yapıldı. Kullanıcının istekleri bu şekildeydi zaten. Ve biz bunu da yaptık. Sütunları formülü özelliğini de buraya ekledik. Sütunları formülüye tıklıyoruz. Pratiklerden sütunları formülü. Karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Her bir girişi, girişinde ben tek tek kopyala yapıştır yapmak yerine her veri girdiğimde tescil durumunu, parsel tipini, yapılaşmayı, fiili cinsi, pafta ölçeğini, tapu cinsini, mevkisini kendim belirlediğim şu standartlara göre yapabiliyorum. Mesela varsayılan tapu cinsim genelde hep tarladır diyorum. Örnek veriyorum bunu. Tarla olsun diyorum. Varsayılan mevkim kocaman olsun diyorum. Varsayılan tescil tipim evet. Parsel tipi mücavir dışı yok, beş bin olsun. Çalıştırıyorum. Burada dikkat edilmesi gereken husus, bütün işaretlediğiniz tescil durumu, parsel tipi hepsini otomatik olarak silecektir. O yüzden bunu biz genelde sütunları formülü özelliğini sıfırdan, yani yeniden veri girişi yapıldığı durumlarda kullanıyoruz. Ya da kullanmayı tercih ediyoruz. Bu şekilde getirildi.
Görüleceği üzere ben her veri girişi yaptığımda sürekli o sütunları girmeme gerek kalmayacak. Bunları değiştirebiliyorum. Mesela bağ yapıyorum örneğin. Fiili cinsi değişti. Teşekkür ederiz.